A K P İbo'ya yapacağız sabahleyin. Cumartesi sabah.
on bir Mayıs iki bin yirmi Pazartesi, bugün berber ve kuaförler kırk iki gün sonra e, iş yerlerini açtılar. Biz de iş yeri sahibi arkadaşımıza geldik. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederim Selim Bey. Cümlemize hayırlı işler. Ee, bu bir bizim için bir e, miladi bir tarih oldu. E, tüm meslek arkadaşlarıma bundan sonraki e, çalışmalarında başarılar diliyorum. Herkes kurallara uyarsak e, hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Teşekkür ediyorum.
Esnafımıza da bir şeyler söylerken e, gelen müşteriler için de kurallardan bahsederseniz.
Mutlaka e, gelen müşterilerimizle e, içeriye tek tek alacağız. E, kurallar çerçevesinde.
İçerisini de çekebilirsin nasıl olduğunu.
Gördüğünüz gibi bir kişilik e, yer kalabilir dediler.
Evet.
Tek koltuğumuz var, bir kişi bekleyebilir. Diğerleri şu an için iptal. Randevulu sistemimiz var. E, müşterilerimiz gelmeden önce ararlarsa seviniriz. Hem onlar için hem bizim için. Herkes kurallara riayet etmiş olur. Şimdilik bu kadar.
Evet, sizden de alalım.
Ee, herkese hayırlı işler öncelikle, kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar. Ee, yeni sistemde herkes sağlıklı günler diliyorum, çalışmalar diliyorum.
A-
Müşterilerimiz de biraz bize yardımcı olursa daha memnun olacağız.
Herkesten anlayış bekliyoruz.
Herkes birbirine anlayışlı geldiği zaman herkes hiçbir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum yani. İnşallah herkese hayırlı işler olur.
Evet.
Güzellikler olur.
Ben de sizlere hayırlı işler, tüm berber ve kuaför arkadaşlarımıza hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Herkese hayırlı işler olsun.
Herkese başarılar. Her